Bordo Mavi Gönüller YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün Bordo Mavi Gaydeler isimli yeni bir video serimize başladık. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda resmi Twitter hesabımız üzerinden bir farkındalık projesi oluşturmuştuk. Bu projemizin kapsamı da şuydu. Trabzon şehrinde yaşamayan, Trabzonlu olmayan ama Bordo Mavi renklere delicesine sevdalanmış bir taraftarımızı bu hafta cumartesi oynadığımız Trabzon-Hatay maçına tüm masraflarını, konaklaması vesaire karşılanacak şekilde misafir edip takımımızla ve taraftarımızla buluşturmaya yönelik bir kampanya başlattı. Bununla alakalı bize sosyal medyadan, Twitter hesabımız üzerinden çok sayıda geri dönüş oldu. Bunların içerisinden de yapılan seçimde Ayşe isimli kardeşimizi bu hafta Trabzon'da ağırladık. Şu anda da Trabzon'dayız. Ayşe'm hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Biz de iyiyiz. Senden önce bir Trabzonsporluk hikayeni dinlemek istiyoruz. Yani nasıl başladı Trabzonspor sevdası? Kimden geliyor bu?
Nasıl başladı? Yani ailecek Trabzonsporluyuz zaten ama bana daha çok abimden geçti. O fanatik biraz. Kaybedince üzülmeye, kazanınca sevinmeye falan başladım. Yani o şekilde gelişti.
Trabzon dışında bir yerde Trabzonsporlu olmak sana nasıl hissettiriyor? Neler yaşıyorsun günlük hayatında?
Neler yaşıyorum? Yani kocaman bir A4 kağıdının üstüne bir tane böyle sulu boya fırçasıyla siyah nokta damlatılmış gibi tam olarak. Ne eksik ne de fazla. Yani öyle garip bir gözle bakılıyor.
Bizler gibi Trabzon şehrinin dışında yaşayan birçok Trabzonsporlu taraftarın yaşadığı gibi sen de güzel bir örnek oldu bu arada A4 kağıdın üzerindeki nokta. Peki aslen Trabzonlu değilsiniz bildiğim kadarıyla.
Yok, Aksaraylıyız.
Aksaraysız. Anne baba?
Anne baba da Aksaraylı.
Onlar Trabzonspor.
Onlar Trabzonspor.
Peki onlara nereden gelmiş bu Trabzonspor? Yani o odak noktası ne?
Onlara
Nerede başlıyor bu? Bordo maviye bulaşma rengi nerede geliyor?
sanırım dedemden, babamın babasından başlıyor.
Ya peki onların böyle Trabzonspor'la alakalı yaşamış olduğu çok böyle ilginç bir anekdot vesaire falan anlattıkları, aktardıkları var mı?
Yani esasen pek bilmiyorum. Çünkü Yani ben dedemi kaybettiğimde çok aklım verecek yaşta değildim açıkçası. O yüzden pek dinleme fırsatım olmadı.
Anladım. Babandan böyle duyduğun anekdotlar vesaire var mı peki?
Babamdan da aynı bizim gibi değişik bakış açısıyla bakılıyormuş ona da. Yani zaten Trabzonspor'u tutuyorum dediğinizde ilk soru Trabzonlu musun? Hayır. O zaman Karadenizlisin kesin. Yani başka bir yer, Rize falan. <laughs> Ama evet, hiç öyle şeyler yok.
Beklenti hep oydu değil mi? Peki nasıl oluştu yani bu oluştu derken şu an içerisinde bulunduğumuz durum Trabzon'dasın. Dün birlikte maçı izledik. Aslında dün hava şartları çok olumsuz oldu. Sıkıntı yaşadık çekimler esnasında ama biraz onu anlat. Yani nasıl ulaştın? Bordo Mavi Gönüllülere nasıl denk geldin? O süreç senin için nasıl geçti? Bir onu da senden duymak istiyorum.
Tabii. Ben Twitter'da geziyordum. Böyle bir ara şey çıkmıştı hatta işte stat dolmuyor, kişiler çok gelmiyor vesaire. Yani Twitter'da geziyordum. Böyle sizin sayfanızda gördüm. Aslında hani fotoğrafla beraber mesaj attım. Tamamen cahil cesaretiydi. <laughs> Yani kesinlikle çıkacağını düşünmüyordum. Yolladım. Geri dönüş oldu bana. Zaman geçtikten sonra benden video istendi. Video çektim. O videonun denemesi de çok sürdü. Yani pek böyle şeyde bir insan değilim çünkü. Bayağı bir çabaladım 15-20 kere <laughs> herhalde o videoyu çekmek için. En son izlemeden attım videoyu. Dedim şimdi bu böyle olmayacak. Bir de tekrar dinlenen kişi bana mesaj attı falan diye videoyu izleme fırsatım da olmadı. Direkt yolladım. O da kısa bir süre sonra tekrar dönüldü. İşte benim seçildiğimi söylediler. Öyle oldu yani.
Güzel bir deneyim oldu senin için de zannediyorum.
Evet, çok güzel bir deneyim.
Peki ilk bizim sayfamızdan dönüş olduktan sonra ilk o şey geldiği zaman yani kafanda şöyle bir şey oldu mu ya? O işte ak yazıya böyle gibi o bir hayal olur ya hani bir imajinasyon gerçekleşir.
Evet. <laughs>
O nasıl oldu yani? Onları çok merak ediyorum ben.
Ben derste mesajı gördüm. Baktım böyle, hani dedim ki sanırım başka hesap aynı isimle, hani beni böyle trollüyorlar falan zannettim ama öyle bir şey yokmuş. Zaten derste böyle hemen baktım. Görüldü atmak da istemedim şimdi. Ciddilerse. Çünkü başka birine dönerler falan diye de korktum. Mesajı üstten okuyor. Neyse baktım, dedim ki hani ben dersten bir çıkayım. Dersten çıktım, mesaja baktım. İşte heyecanlandım böyle. Ha dedim acaba çıkar mı? Trabzon'a mı gideceğim? Nasıl olacak? Çok uzak yok da beni yol çok tutar. İlk düşündüğüm bu oldu yani. Heyecanlandım ama bir yandan diyorum ki yani çıksın da yol tutsun yani. Sonuçta Trabzonspor'un maçını ilk defa canlı bir şekilde izleyeceğim. Hani Trabzonspor taraftarlarıyla birlikte izleyeceğim. Hem de kendi evimizde. Hani Kayseri'deki bir maça da gitme fırsatımız olmuştu ama pandemiden dolayı o gidemedik yani pek ama yani bir medikal parkta izlemek var, bir de Kayseri'de maçı izlemek var. İkisi çok farklı şeyler.
Ya zaten şöyle ben böyle düşünüyorum tabii kendi düşüncem ama Trabzon şehrinin dışında yaşayan Trabzonspor taraftarları olarak mesela pandemi dönemi öncesinde bu deplasman yasakları vesaire yokken İstanbul'da oynanan belli başlı maçlara ben daha önce birkaç kez gitmiştim.
Evet.
Ama o kendi evinde oynanmış havasını veriyor. Hani Trabzon'da Trabzon maçı izlemek bir deplasman hikayesi aslında. Yani Trabzonspor evet kendi evimizde oynuyoruz o maçı biz ama bizim gibi insanlar için o bir deplasman hikayesine dönüşüyor. Yani deplasmana geliyoruz. Benim de bu arada Trabzon şehrinde kendi stadımızda izlediğim ilk maçtı.
Evet.
Hatayspor maçı.
<laughs>
Sayın ve sevgili Yusuf abicim, biliyorsun ki benim de ufak bir sürprizim olacak demiştim.
Cuma günü için ufak sürprizim şuydu. Şu an burada hayatı boyunca ilk kez Trabzon'da Trabzon maçı izleyen 3 kişiyiz. Benim de ilk maçım abi. Sevgiler. Güzel anlar yaşadık. Zaten videoda ara ara bölümlerde sizler bunları göreceksiniz. Trabzon'a geliş nasıl? Biraz o yolculuktan, o hazırlıklardan, evdekiler, hani anne ve babanla bu durumu paylaştığın zamanki tepkiler.
Şimdi ben yurtta kalıyorum. Kırıkkale'deyim. Annemler Aksaray'da. Ben aradım telefonla babamı. Babam dedi ki aa çok güzel dedi ilk başta. Çok heyecanlandı o da. Sonra dedi ki dümen olabilir mi acaba? <laughs> Hani bunu düşündük. Sonra dedik ki ya ben dedim ki hayır dedim, hani gerçekten ciddiler. Telefonda konuştum vesaire vesaire. Tamam dedik o zaman, hani tek gitmeme pek gönülleri razı olmadı. Çünkü Trabzon gerçekten uzak yani 10 saat kadar ve beni de yol tutuyor. Uyusam bir dert, uyumasam bir dert. Ha dedik tamam o zaman abimle. Abim, zaten abimden aldım Trabzonspor şeyini. Dedik hani o zaman abimle gidelim. Hani direkt oradan geldi.
Ha, miras sana abiden geldi yani.
Babam da öyle ama hani abim daha çok benim üzerimde etki kurdu. Otobüse bindik sonra işte hazırlıklarımızı yaptık. 8-8.30 gibi otobüse bindik akşam. Ama bir yandan çok heyecanlıyım. Bir yandan otobüs tutuyor beni, midem bulanıyor. Bir yandan hap alıyorum, bir yandan düşünüyorum böyle yanaklarım kırmızı kırmızı. Hani kusmana gerek yok, heyecanlanma, maça gidiyorsun, çok güzel olacak her şey. Ben ilacı aldım sonra işte düşünüyorum böyle acaba nasıl olacak? Yenecek miyiz? Yenilecek miyiz? Şimdi diyorum ilk maç bir de yenilmeyelim. <laughs> Çünkü gayet güzel bir seri devam ettiriyorduk. Hani teknik aksaklıklardan dolayı bir yenilgi aldık ama hani diyorum ki biz toparladık onu yani kesin yenilmeyeceğiz falan. Sonra Trabzon'a geldik. Hava yağmurlu. Yağmur asla dinmiyor zaten. Diyorum ki acaba top kayar mı? Uğurcan kayar mı? Bir şeye mi takılırlar? <laughs> Hani onu düşünüyorum. Ya dedim ki neyse yensek de yenilsek de tam destek.
İlk stada girdim. İlk girdiğimizde stat bayağı boştu yani. Biz ilk girenlerdeniz, erken gittik birazcık daha hani ortamı da koklayabilmek adına.
Evet, bayağı boş.
Şu endişe oldu mu tribünleri boş görünce, ya bu stat dolacak mı?
Şimdi ben onu ilk düşündüm. Dedim ki bu stat dolacak mı acaba? Ya dedim bomboş maç mı izleyeceğiz acaba falan.
Sanki öyle bir muhabbet ettik çünkü orada.
Evet.
Ben orada çok böyle irdelemek istemedim biraz hikaye buraya kalsın diye. Maç vakti yaklaştıkça böyle tribünler hani
O an ne düşündün? <laughs> Zaten yavaş yavaş dolmaya başladı aslında. Tam maçın başlamasına 10 dakika kala hala gelmeye devam ediyorlardı ama ilk dediğiniz gibi çok boştu yani. Twitter'da şey gördüğüm geldi. Hani Hatayspor biletlerine tek 12 bilet kalmış falan diye gördüm. Aa dedim biz erken kaptık o zaman gayet iyi. Sonra dedim ki ya baktım insanlar yavaş yavaş dolduruyor. Ya dedim tamam herkes gelecek.
maç başladıktan sonrasını da konuşacağız ama bir öncesine tekrardan çekmek istiyorum konuyu.
Hı hı.
Şehri nasıl buldun? Yani bir maç günü Trabzon Otogar'da buluş, sonra meydana geldik.
Evet.
Maraş Caddesi, Uzun Sokak vesaire gezdik. Şamil II. Müzesi'ne gittik. Birazcık da bu şehirle alakalı anekdotlarını, sana hissettirdiklerini. Mesela bende şöyle bir şey vardır. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Trabzon'a geldiğim zaman kendimi inanılmaz güvenli hissediyorum. Azrail gelse burada seni bulamaz.
O kadar güvenli hissediyorum ben burada. Sen neler hissettin? Sen nasıl bir ortam gördün? Gezdiğin yerler sana neler hissettirdi? Neleri düşündün? Heyecanını bizimle paylaşmanı isteyeceğim sana.
Ya ben de şey oldu, hani hiç bilmediğim bir şehir daha önce. Ben buraya geldim, herkeste bir Trabzonspor forması var, bir montu var, yani hiç olmadı atkısı var, beresi var. Ha dedim ki ya bunlar bizden. <laughs> Yani böyle çok tanıdıktı, yani sanki evimde gibiydim. Gerçekten yani hiçbir yabancılık çekmedim asla.
Bir de burada şey yok. Başka bir şehirde Trabzonspor forması ya da Trabzonspor atkısıyla ona ait herhangi bir ürünle bordo mavi renkli bir şey gördüğü zaman insanlar şöyle bir farklı bakıyorlar.
Evet.
Burada çok normal bir vatandaşsın.
Evet.
Yanından geçip gidebiliyorsun. Kimse çocuğa bak lan Trabzonsporlu falan demiyor. Zaten herkes Trabzonsporlu. <laughs> Ama burası bizim mabedimiz yani.
Evet.
O duygu mu belki de bize böyle hissettiriyor bilmiyorum. Ha dediğim gibi ben burada ölüm gelse ölüm bile beni burada bulamayacak kadar güvende hissediyorum.
Olabilir.
Trabzon il sınırlarından içeri girdiğim andan itibaren. Buranın biraz daha böyle farklı bir atmosferi var. Ama işte senin bakış açın çok önemli. Sen şimdi Trabzon şehrine de hiç gelmedin. Bu kadar çok Trabzonluyla daha önce hayatının hiçbir evresinde bir arada bulunmadın.
Yok, ben 5 taneden fazlası yedim.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi ben mesela maçlara falan belki şey yapamadım, hani hiçbir maça çok niyetlendim, fırsat olmadı, gidemedim ama Trabzon'a çok sık gidip geliyorum aslında.
Hı.
Bu sene bile belki de 5-6 ay buradaydım. Ama işte sen nasıl hissettin? Yani o Şamil II. Müzesi'nde, Uzun Sokak'ta, Maraş Caddesi'nde gezerken Gaziantep'ten gelen bir üniversiteli grupla falan da orada tanıştık, konuştuk biliyorsun.
Evet.
Sen neler hissettin? Bu manzaralar sende ne düşündürdün? Sana neler hissettirdi?
Yani öncelikle tek olmadığımı hissettim. Bu çok güzeldi. Ben de yani vizelerime çalışmayı bırakıp geldim. Orada konuştuğumuz çocuklar da hani işten çıkıp gelmiş. Hani insanlar buna bir şekilde gönül veriyor ve bunun için bazı şeylerden vazgeçiyor. Yani bu maçı izlemek için yani.
Trabzon şehrinde bulunmak, işte gezdiğin yerler, o tarihi dokular. Mesela Şamil II. Müzesi'ne gittik.
Evet.
Orada dünyada ilk kez bölünmüş bir kupa gördük. 2010-2011 yılında hakkımız olan şampiyonluğun gelmeyen kupasının yerini, o boş cam mekanı gördük.
Evet.
Bunlar sana neler hissettirdi? Kaptan Dozer Cemil'in forması oradaydı. Gol krallarımızdan Hami Mandıralı'nın forması vardı. Yusuf Yazıcı'nın forması vardı.
Sonra.
Onur Kıvrak'ın formaları, kramponları, Sörloth'un. Büyük bir tarih zenginliğinin içerisindeydik orada aslında.
Evet.
Aslında dün şeyi de gördük. Yani hani bir bestemiz var ya, ben çok seviyorum. Biz dar sokaklarında dinmeyen yağmurlarını. Dar sokaklarını da gördük. Dinmeyen yağmurlarını da gördük.
Dinliyorum.
Kendimizi de bulduk. Yani bunları görmek sana neler hissettirdi? O tarihi, o marşlarda, bestelerde, şarkılarda bahsedilen o ya aslında başlangıç noktası olarak Trabzonspor'u sembolize edebilecek olan her şeyi günümüz tarihinde yaşamış gibi bir durum oldu senin için.
Evet. Evet. Evet.
Benim için de aynı şekilde geçerli. Bunlar sana ne hissettirdi?
Trabzon'un zaten yağmurlu olduğunu hani herhalde bilmeyen yok. Dedim hani keşke buraya gelseymişim okumak için. Hem maçları izlermişim hem başka şeyler.
Galiba siz öyle bir konuşma geçti aranızda.
Var.
Abin sana bir kızdı galiba. Niye buraya?
Evet.
Abim arıyor telefon, diyor ki sen ne yaptın diyor, niye Trabzon'u birinci sıraya yazmadın, madem istiyordun niye böyle, niye şöyle. Ben ağladım oturup, yani kazandığıma değil, oturdum Trabzon gelmedi, ne yapacağım, Kırıkkale'de ne yapacağım, maçları kaçırdım, yağmurları kaçırdım. Ha, dedik neyse artık hani bu sezon maçı orada izleriz ya da sonra şampiyonluk kutlamalarına geliriz. Hani bir şekilde görmek nasip olur diye düşündük.
Trabzon'un gerçekten tekrar gibi olacak bu soru ama tarihi dokusu çok farklı.
Evet.
Tarihi yaşayıp deneyimlemek sana neler hissettirdi? Yani dediğim gibi özellikle vurgu yapmak istediğim şey, Şamil II.
Yani.
Müzesi'nde çok muazzam detaylar gördük. Az önce de bahsettik.
Evet.
Marşlara, şarkılara konu olan ne varsa hepsini bir güne sığdırdın aslında. Böyle bir şansımız oldu. Bu sana neler hissettirdi?
Yani şöyle, ben yeni jenerasyon olduğum için aslında pek geçmiş tarihi tamam biliyorum ama kabataslak. Hani hiçbir kanıt görmemişim, bir şey görmemişim. 2010-2011 sezon desen zaten herkesin ağzından farklı bir kelime çıkıyor. Yani burada görmek bana çok farklı şeyler hissettirdi. O müzede zaten her yer kupalarla dolu, madalyalarla dolu. Yani formalarla dolu. Hani bunlar çok farklı bir şehirde yaşayınca aslında Trabzonspor'la ilgili bir şey görmek hiçbir şekilde mümkün olmuyor. Hani burada sokakta geziyorum, Trabzonspor bayrağı var, işte küçük küçük flamalar var. Hani çok tatlı şeyler hissettiriyor insana. Hani o tarihi gezmek de hissetmek de çok güzel bir şey.
Meydanda ilk TS Club'a gittik ve orada neler hissettin? Yani daha önce TS Club'a girmiş miydin?
Yok, girmedim.
İlk kez TS Club'a da girdin.
Evet, genelde internet üzerinden alışveriş yapıyorum.
Peki o mağazanın içeri ilk girdiğin zaman neler hissettin? Formana kavuşmak neler hissettirdi?
<laughs> Evet.
Üzerindeki çubukluya kavuşmak neler hissettirdi?
Yani çok güzeldi. Yani mimarisi, ilk girdiğimiz TS Club'ın mimarisi çok güzeldi. Ve içerisi gerçekten güzeldi. Zaten yeni sezon ürünleriyle kaplıydı. Yani güzeldi yani, heyecan vericiydi.
Peki o formanı seçtin.
Evet.
Baskıya gönderdik. Baskıdan çıktı. Formayı giydin. O an neler hissettin?
O an çok güzeldi ya. Yani çünkü hani formayı alıp direkt denemek çok farklı bir şeymiş. Ben direkt internet üzerinden hani alıyorum. 2 saat düşünüyorum. Acaba forma olacak mı, olmayacak mı? Bir beden küçüğü mü, bir beden büyüğü mü? Hani her şeyi düşünüyordum ama bu çok güzeldi gerçekten.
Şimdi stada geri dönelim. Maç artık başlamak üzere. Oyuncularımız sahaya çıktı. O anda da kıyamet koptu. O an sana neler hissetti? Tribün kısmını ayrı tutuyorum bu soruyla alakalı.
Hı hı. Hep şöyle düşünüyordum. Hani insanlar niye acaba maç izlemeye gidiyor? Televizyondan herkesi yakından yakından görüyorsun diye düşünüyordum ama bizim 13. sırada olmamıza rağmen yani çok güzel, net bir şekilde her şeyi gördüm yani. Böyle baktım, aa dedim Uğurcan, aa gerçek.
İlk düdük çaldı. O an neler hissettin?
Dedim ki hani herhalde top kayacak, bir şey olacak. Biz de ya berabere bitecek ya dedim, hani yenilmeyi düşünmedim aslında. Peki ama dedim ki sanırım hani berabere bitecek.
Takımla alakalı sürekli gol yeriz vesaire düşüncesi, kaygısını yaşamışsın anladığım kadarıyla.
Onu ilk başlarda yaşadım ama arkamdaki taraftar tam gaz devam ettiği için <laughs> sloganları rahatlattı.
Peki şeyi nasıl buldun? Yani o maçtan önce biz zaten hani biz kopuyorduk, kıyamet yıkılıyordu tribün ama maç başladıktan sonra yani o tribünün birden böyle bir coşmaya başlaması falan böyle hani Onlar sana neler hissettirdi?
Evet. Şöyle düşün. Ben şöyle düşündüm. Hani belli dakikalarda mesela atıyorum 61. dakikada ya da ilk yarının bitimine son 10 dakika kala falan hani tribün ayaklanıyor ya da ilk 10 dakika ama öyle bir şey olmadı. Maç başlamadan 5 dakika önce işte yavaş yavaş herkes dizilmeye başlayınca hani herkes ayağa fırladı. Ben de fırladım. Hani 90 dakika boyunca mı hiç oturulmaz? 90 dakika boyunca oturmadık herhalde. Tribünde izlerken o çok gerginlik olmuyor çünkü atmosfer bambaşka. İnsan bir gaza geliyor böyle. Hani ilk maçımı izliyorum. Hem çok güzel oynuyoruz. Taraftarlar hiç susmuyor. Saha çok kalabalık. Hani harikaydı benim.
Maç tüm hızıyla devam ediyor. Biz fırtına gibiyiz. Tribün fırtına gibi. Her şey çok güzel. Akabinde ve detayında ilk golümüz geldi. O gözleminin dışında oradaki o tribünle beraber o gole sevinme.
Evet.
Yani o sana neler hissettirdi?
Yani şöyle, normalde mesela evde maçı izlerken abim şöyle yapar. Bak bu gol, bak bu atak kesin gol falan. Sanırım evde zannetti. Dedi ki bak bu atak gol, çabuk çek bunu falan yap. Dedim ki hayır çekemem. Yani benim bunu gerçek dünya gözüyle bir görmem lazım. Çok güzel bir goldü. Yani taraftar bir anda hurra havaya kalktı falan. Çok güzeldi. Yani her şey mükemmeldi maçta.
Trabzon'da, Trabzon şehrinde canlı gözlerle ilk izlediğim maçta ilk gol. Benim için de yeri çok ayrı. Ben hani zaten statta beraberdik. Ben çok farklı bir şey yaptım, hani yaşadım.
<laughs>
<laughs> Burada detay vermeyeceğim.
Siz abimle uçtunuz zaten.
Ama <laughs> biz yani o uçma sonrasındaki o kaçamama olduğun yere çökme durumu falan çok farklıydı.
<laughs>
Akabinde de muazzam bir organizasyonla ikinci golü buldum.
Evet. Yani
İkinci golden sonra neler düşündün? Neler hissettin?
ikinci gol için hani yani böyle bir olay için yaşanması gereken bir olay için hani bütün şartların sağlanması lazımdır ya. Herkes üstüne düşen görevi fazlasıyla yapar. Tam öyle bir organizasyondu. Yani hani top geldi, o pas attı, o şey yaptı, direkt taktılar yani. Çok efsane bir goldü o. Bayağı iyi.
Bir ara hepimiz hani şeyden tamamen uzaklaştık sanırım. Yani sanki Trabzonspor izlemiyorduk. Yani aslında Trabzonspor'a yakışan oyun budur. Ama Trabzonspor bize, Trabzonspor izlemiyorduk derken demek istediğim şey şu. Trabzonspor bize futbolun çok başka bir kısmını, çok başka bir keyfini gösterdi. Maç esnasında ilk yarının bitiminden sonra ikinci yarı başladı. O aradaki bekleyiş nasıldı? Yani o ilk yarı ile ikinci yarının arasındaki o bekleyiş. Senin için zaman uzadı mı, kısaldı mı? Neler hissettin, neler yaşadın? O bir gergin bekleyiş. İkinci yarı acaba neler olacak? Skoru koruyabilecek miyiz gibi bir endişen oldu mu?
Yani şöyle normal zamanda yani dediğim gibi evde izlerken hani 15 dakika geçmek bilmez. Hani maç bitti. Telefona baktım böyle saate saate baktım. Ha dedim ki maç bitti. Tamam 15 dakika çok uzun bir zaman falan.
Yani sanırım böyle hayal mi ediyorum ki hadi bir daha bakayım yani. Çünkü çok az geçti zannediyorum. Dedim ki herhalde bir iki dakika geçti. Bir baktım maç tekrar başlayacak. Millet tekrar gelmeye başladı. Çünkü bir şeyler almak için ya da ihtiyaçlarını gidermek için çıkanlar var. Böyle tribün tekrar doldu. Aa dedim ki ne çok geçti yani, acaba dedim maç uzatma mı fazla oynandı, şey mi oldu anlamadım tam. Ama yani göz açıp kapayıncaya kadar geçti gerçekten.
İkinci yarı bir de şöyle bir şey vardı. İlk yarı biz yani savunduğumuz kale tarafındaydık maratonda.
Evet.
Maraton altta. Uğurcan'ı görmedik. <laughs> Yani hani önümüzde olmasına rağmen.
Evet. <laughs> Geziniyordu.
Bir ara orta sahaya yayına kadar çıktı, arkadaşlarını motive etti falan.
<laughs>
Hani o ara bir gördüm ben Uğurcan'ı. Buradan da kendisine selamlar olsun. Gerçekten hani performansı yine yerindeydi maşallah subhanallah.
Maşallah.
İkinci yarı atak yapan taraftaydık.
Evet.
Yani biz hücum eden futbolcularımızı izledik.
Evet.
Yakınına böyle geldiği zaman futbolcular, hani o mesafeden onları izlemek.
Evet.
Mesela ben Hamşik'i gördüğüm zaman kendimden <laughs> geçtim.
Ay, kesinlikle. <laughs> Ben de.
Yani kendimi kaybettim. Dorukhan aynı şekilde.
Evet.
Hani,
Dorukhan çok iyiydi bu maç.
Berat aynı şekilde. Yani o tarafta kimi görürsem o anlar sana neler hissettirdi. Oradan mesela bizim bulunduğumuz köşeden kullanılan köşe vuruşlarında vesaire falan neler hissettirdi.
Evet. <laughs> Zaten şansımıza hep bizim taraftan kullanıldı.
Ağırlıkta bizim taraftaydı evet.
<laughs> Hep Hamşik kullandı. Ha, dedim ki bir tane oldu, kaçırdım böyle çekmeye. İkinci oldu, dedim ki aç telefonu hemen yakınlaştır. <laughs> Yakınlaştıra yakınlaştıra çektim yani. Çok güzel bir anıydı benim için.
Bir de şeyi hatırlıyorsan bence çok güzel bir anı daha oldu.
Çok harika.
Hatırlarsan Dorukhan böyle bir içeriye girdi.
Evet.
Yani bizim aslında orada bizim üçümüzün böyle Dorukhan'a bir yükselmesi, böyle bağırmasıyla taraftarın bir coştu, Dorukhan bir böyle yaptı falan filan.
Evet. <laughs> Canı gönülden tebrik edersin ya, tam olarak oydu yani.
O zaman senden son olarak taraftarlarımızla paylaşmak üzere son sözlerini alalım.
Tabii böyle çekilişlere ya da öncelikle bir yere mesaj atmadan önce çok düşünmeyin, direkt yapın. Çünkü gerçekten hayallerinize kavuşabiliyorsunuz. Hani her zaman gerçekleşir mi bilmem ama şansınız varken deneyin. Twitter'dan attığım mesaj üzerine gerçekten çok içtenlikle cevap veren Yusuf abiye çok teşekkür ederim. Onun dışında bu organizasyonun koordinatörlüğünü yapan Ufuk abiye de çok teşekkür ederim. Bize gerçekten çok yardımcı oldu. Biletler vesaire her konuda. Bizimle son derece yakından ilgilenen, adeta babamız gibi olan <laughs> Okan abiye teşekkür ederim. Son olarak da Bordo Mavi Gönüller Derneği'ne yürekten destek veren ve bunu destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Anne ve babana, abine, senin bizlerle buluşmanı, bizlerle tanışmanı, taraftarlarımızla Trabzonspor'umuzla buluşmanı gerçekten desteklediler. Onlara da buradan selamlarımızı iletelim. Ayşem tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Bu arada arkadaşlar biz bunu bir farkındalığa dönüştürmek istiyoruz. Dediğimiz gibi Bordo Mavi Gönüllüler olarak. Bu minvalde de bu tarz etkinlikleri her hafta yapılacak olan her iç saha maçımızda elimizden geldiğince düzenleyeceğiz. Bu tarz gelişmelerden, bu tarz çekilişlerden haberinizin olması adına şu anda aşağıda görmüş olduğunuz, başta Twitter olmak üzere Twitter, Instagram, sosyal medya adreslerimizi takibe alıp YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerimizi açıp bizleri takip edebilirsiniz. Görüldüğü üzere ortak davamız, ortak sevdamız Bordo Mavi Renkler ve Trabzonspor. Tabii ki burada kişilerin ve kurumların aslında hiç önemi yok. Önemli olan dava Trabzonspor ve Trabzonsporluluk. Bu anlamda bizleri izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki hikayemizde, yani bir sonraki Bordo Mavi Gayde'de sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Trabzonspor'la kalın. Bordo Mavi Gönüller hayalleri gerçekleştiriyor.